CHP Balıkesir İl Başkanı İrfan Barış, Türkiye Kamu-Sen Balıkesir İl Temsilcisi Hüseyin Yurdakul'u Kamu-Sen İl Temsilciliği binasında ziyaret ederek görüştü. CHP İl Başkanı İrfan Barış ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarının Türkiye Kamu-Sen İl Temsilciliği ziyaretinden çok memnun olduğunu dile getiren İl Temsilcisi Hüseyin Yurdakul, göreve geldiği günden bu yana Balıkesir'deki siyasi partilerle eşit mesafede tarafsız olarak yakın diyalog kurduklarını ve toplum yararına olan her konuda destek sağladıklarını kaydetti.
Bizler sadece ve sadece maaşlarını artırmaya çalışan bir sivil toplum teşkilatı olarak gündeme gelmekten rahatsızız. Hep benim söylediğim bir laf var. Bizler yaş ortalaması 40 olan analarımızın okumuş evlatları ve devletimizin yasamanın almış olduğu kararları yürütme erki olarak uygulayan insanlarız. Kimi yerde karşınıza imamız, ebeyiz, hemşireyiz, öğretmeniz, hakimiz, savcıyız. Bu çerçevede istiyoruz ki Balıkesir'de yaşayan ve şu anda da örgütlü olarak gücünü göstermeye çalışan sivil toplum teşkilatı olarak bizim bu birikimimizden faydalansın.
CHP İl Başkanı İrfan Barış da sivil toplum kuruluşlarıyla siyasi partiler arasında demokratik ortam içerisinde ortak paydalarda buluşarak işbirliği zemini oluşturmaya çalıştıklarını dile getirdi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünü, üniter yapısını tek bayrak, tek dil ve aynı ülkede düşünen kuruluşlarla işbirliği ortamını devam ettireceklerini ifade etti.
Bugün buraya ziyaretimizin nedeni özellikle ve önemli altını çizerek belirteyim ki siyasi görüşü, kuruluşu ne olursa olsun aynı kentte yaşayan vatandaşlar olarak kentin sorunlarını tartışmada, kentin sorunlarının çözüm noktasında ortak paydada buluşabilmemiz açısından bütün toplumun bütün kesimleriyle bir araya gelme zorunluluğunun artık Balıkesir için geç kalınmış olsa bile yeni bir başlangıç olacağını düşünerek bu ziyaretimizi yapmış bulunuyoruz.